Hiç bir şantiyenin yanından geçerken durup düşündünüz mü? O devasa vinçler, tonlarca ağırlığı nasıl oluyor da sanki bir tüy gibi havada süzdürüyor? Çok basit bir hareket gibi görünüyor, değil mi? Ama aslında o hareketin arkasında inanılmaz bir bilim var. Fizik var, mühendislik var ve tabii ki kusursuz bir ekip çalışması var. İşte şimdi gelin bu devasa gücün ardındaki o gizli bilimi birlikte bir aralayalım.
Aslında pek farkında değiliz ama her gün, evet her gün şehirlerimizde tam tepemizde binlerce tonluk yükler hareket ediyor. Yeni bir gökdelen, bir köprü, hatta o basit klima ünitesi. Bütün bunlar olurken aslında modern hayat bizim hiç görmediğimiz, fark etmediğimiz ama kesinlikle hayati olan bu operasyonlara bağlı.
Peki sıradan her gün yapılan bir kaldırma operasyonunu tam bir felaketten ayıran o ince çizgi ne? Yani ne oluyor da her şey yolunda gidiyor ya da gitmiyor? Cevap aslında bir dizi kuralda, karmaşık hesaplamalarda ve en önemlisi de insan uzmanlığında gizli.
O zaman gelin önce madalyonun diğer yüzüne bakalım. İşler ters gittiğinde neler olabiliyor? Çünkü bu bilimi tam olarak kavrayabilmek için önce risklerin ne kadar büyük olduğunu anlamamız şart.
En sık karşılaşılan kazalar genelde birkaç kritik hatadan kaynaklanıyor. Mesela yükün kontrolden çıkıp düşmesi, ekipmanın dengesini kaybedip devrilmesi ya da o yükü tutan sapanların aniden kopması. Bazen de zeminin sağlam olmaması ya da bir anda çıkan şiddetli bir rüzgar her şeyi mahvedebiliyor. Ve bu olaylardan herhangi biri yaşandığında inanın bana sonuç sadece milyonlarca liralık hasar olmuyor, çok daha fazlası, hatta maalesef trajik kayıplar bile yaşanabiliyor.
İşte bu felaket senaryolarını önlemek için her profesyonel operasyonun dayandığı çok temel bir prensip var. Güvenlik üçgeni. Adı üstünde bir üçgen ve köşelerinde de ekip, ekipman ve saha bulunuyor.
Üçgenimizin ilk köşesinde operasyonun beyni var, operatör, yani vinci kullanan kişi. Ama o sadece kolları hareket ettiren biri değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu kişi sertifikalı bir profesyonel, sadece vinci kontrol etmekle kalmıyor, aynı zamanda makinenin durumunu, havanın nasıl olduğunu, yani tüm çevresel koşulları an be an değerlendiriyor.
Sonra sapancı var. Eğer operatör beyinse, sapancı da bu operasyonun elleridir. Yükü o denetler, o yüke en uygun sapan hangisi onu o seçer ve doğru bağlama tekniğini uygular. Yani yükü vince güvenle emanet eden kişidir. Yaptığı en ufak bir hata, kelimenin tam anlamıyla bütün operasyonu tehlikeye atabilir. Çok kritik bir rol. Ve son olarak işaretçi. O da bu operasyonun gözleri. Gürültülü bir şantiye ortamı düşünün, operatörün sizi duyması imkansız. İşte işaretçi, o hassas el işaretleriyle operatöre talimatları verir, sahanın güvenliğini sağlar ve aslında bütün ekibin bir orkestra gibi uyum içinde çalışmasını koordine eder.
Hani az önce sapancıdan bahsetmiştik ya, işte onun vermesi gereken en kritik kararlardan biri tam olarak bu. Doğru sapanı seçmek. Bakın, her sapan her işe yaramaz. Mesela çelik halatlar. Evet, çok güçlü, ısıya falan da dayanıklı ama hem çok ağır hem de esnek değil. İçinde bir hasar olsa görmeniz imkansız. Zincirler var, bunlar neredeyse ölümsüz, çok dayanıklı, boyunu ayarlayabiliyorsunuz ama hem çok ağır hem de hassas yüklere zarar verebilir. Bir de tekstil sapanlar var. Bunlar tüy gibi hafif, esnek, yükü çizmiyor ama işte en büyük dezavantajı da bu. Kesilmelere, sıcağa, hatta güneş ışığına karşı çok hassaslar. Yani doğru seçim tamamen neyi nerede kaldırdığınıza bağlı. Güvenlik üçgenimizin son köşesine geldik. Sahanın kendisi, yani operasyonun yapılacağı yer. Kaldırma başlamadan önce bir sürü şeyin kontrol edilmesi lazım. Mesela yukarıda yüksek gerilim hatları var mı? Zemin sağlam mı, dengesiz mi? Yeterince aydınlık mı? Vincin hareket edeceği yolda herhangi bir engel var mı? Ve tabii etrafta yetkisiz, yani orada olmaması gereken insanlar dolaşıyor mu? İşte bütün bu tehlikeler iş başlamadan önce mutlaka kontrol altına alınmalı.
Şimdi işin en can alıcı ve bilimsel kısmına geliyoruz. Sapanlama, yani o yükün nasıl bağlandığı meselesi. Çünkü bu operasyonun başarılı olup olmayacağını belirleyen gizli bir fizik kuralı aslında.
Bakın, bu ne kadar önemli bir detay. Aynı sapanı sadece iki farklı şekilde bağlayarak taşıma kapasitesini tamamen değiştirebiliyorsunuz. Mesela boğma dediğimiz teknikle yükü sıktığınızda sapanın kapasitesi %20 düşüyor. Ama aynı sapanla yükü bir sepet gibi, yani sandıklama tekniğiyle sardığınızda kapasitesi tam iki katına çıkıyor. Bu biraz sezgilerimize aykırı gelebilir ama kesinlikle hayati bir fizik kuralı.
Peki, sapanların arasındaki açı ne zaman tehlikeli bir seviyeye gelir? Yani hangi açıdan sonra sapanlar zayıflamaya başlar?
İşte o kritik rakam 60 derece. Eğer sapan bacakları arasındaki açı 60 dereceyi geçerse işte o zaman tehlike çanları çalmaya başlar. Bu grafik durumu harika özetliyor aslında. Açı genişledikçe yükün ağırlığı hiç değişmese bile sapanların her birine binen gerilim katlanarak artıyor. Bakın, 30 derecede gerilim düşük. 60 dereceye geldiğimizde artık yüksek bir seviyede, 90 derecede ise durum kritik. İşte tam da bu yüzden profesyoneller asla ama asla 60 dereceden daha geniş açılarla çalışmazlar. Bu işin altın kuralıdır.
Peki, bu kadar hassas fiziksel dengeyi yönetmek için ekibin birbiriyle konuşması lazım, değil mi? Ama o gürültülü ortamda bu nasıl olacak? İşte tam da burada devreye tamamen sessiz bir dil giriyor.
Bir şantiyenin o inanılmaz gürültüsünde bağırarak anlaşmak mümkün değil. Bu yüzden iletişimin üç temel özelliği olmalı. Sessiz, net ve evrensel. Yani herkesin anlayabildiği standart el işaretleri kullanılır.
Mesela ilk kritik sinyal başlat. İşaretçi bu hareketi yaptığı an aslında şunu ilan ediyor. Bütün kontroller tamam, her şey yolunda, o tonlarca ağırlık gökyüzüne yükselmeye hazır.
İkincisi, dur. Bu basit ama o kadar hayati bir işaret ki, tonlarca çeliğin havada milimetrik bir hassasiyetle durmasını sağlıyor. Bu, kontrollü bir duraklama ya da hareketin sonu demek olabilir.
Ve belki de en önemlisi, acil durdurma. Bu sinyal bir tehlike sezildiği anda verilir ve anlamı şudur: Ne yapıyorsan bırak, her şeyi derhal ve koşulsuz olarak durdur. Bu bir emirdir.
İşte bu konuyla ilgili en kritik, en temel güvenlik kuralı da bu. Sahadaki herkes acil durdurma sinyali verebilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Güvenlik sadece belirli kişilerin görevi değil, tehlikeyi gören herkesin sorumluluğudur demek.
Peki tüm bu unsurları bir araya getiren, hiçbir detayın şansa bırakılmadığından emin olmamızı sağlayan şey ne? Gelin şimdi de kusursuz bir operasyonun planına bakalım.
Unutmayın, güvenli bir operasyon asla şans eseri olmaz. Her zaman titiz bir hazırlığın sonucudur. Bu plan da adeta kusursuzluğun yol haritası gibidir. Önce vinç değerlendirilir. Kapasitesi yeterli mi? Bakımları tam mı? Sonra saha tamamen kontrol altına alınır. Ardından kaldırılacak yük analiz edilir. Ağırlığı ne? Ağırlık merkezi nerede? Keskin köşeleri var mı? Ekipteki herkesin sertifikalı ve hazır olduğu doğrulanır. Kullanılacak her bir sapan, her bir kanca, her bir aksesuar tek tek kontrol edilir. Ve son olarak belki de en kritik adım, deneme kaldırması yapılır. Yük yerden sadece birkaç santim kaldırılır ve dengesi kontrol edilir. İşte ancak bütün bu adımlar tamamlandıktan sonra asıl operasyon güvenle başlar.
Bundan sonra ne zaman bir vinç görseniz, umarım artık ona sadece bir makine olarak bakmazsınız. Belki de artık fiziğin, planlamanın ve insan zekasının o karmaşık ama büyüleyici dansını görürsünüz.